Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama dünyayı gezeceğiz. Şimdi hemen oluşturalım dünyamızı. Şöyle sakine giriyoruz. Gelişmişe giriyoruz. Bakın şurada başlangıç haritasına giriyorsunuz. Diğerleri kapalı. sekiz Cunka giriyorsunuz. altıncı Cunka da girebilirsiniz ama sekiz Cunka da var. Ben sekiz Cunka giriyorum ve oluşturuyorum. Ben burasını durduruyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldik dünyamıza. Şimdi harita oluşturuyor. Girdik ve bakın nerede olduğumuzu gösteriyor. Ee, şimdi şöyle dünyayı geze, gezelim. Ama bir yandan gezerken de bir şeyler topluyorum arkadaşlar. Şöyle yatak da yapayım arkadaşlar. Denemeyi başladı. Çok yavaş kırıyor arkadaşlar. Ben ondan şikayetçiyim. Arkadaşlar burada ben bir şey fark ettim. Videolarımda abim olunca daha çok izlenme oluyor galiba. Abimi de almak istiyorum da biraz küfür ediyor. O yüzden çok almıyorum. Kendim de çekiyorum bazen. Devamı gelirse zaten ben şey yapacağım. Abimi de alırım belki. on tane var. on çarpı dört kırk dört. Demek ki kırk tane yapabiliyoruz. Şimdi şöyle koy. Şöyle. O on. Şimdi şöyle. En iyisi on iki arkadaşlar. on iki tane yapıyor size. Ben hemen taş kılıç ve taş balta yapayım. Ay. Taş balta. Ya tahta diyeceğim hep. Taş diyorum arkadaşlar. Nereye gittiniz? Ha. Koyun oraya nasıl ışınlandı arkadaşlar? Şu koyun buraya ışınlandı. Arkadaşlar oyun bir bug'a girdi galiba. Ya da bir kasma oldu. Oraya gitti ya koyun bildiğin. Bir şey oldu ama. Arkadaşlar bakın ben durdurmadım bile. Neyse hemen şöyle gezinelim. Şimdi dünyayı da çok merak ediyorum. Bizim gerçek dünyamıza benziyor mu diye.
Bizim gerçek dünyaya benzemiyordur çünkü bu Minecraft dünya. Yani şuradan demir alacağım üç tane arkadaşlar. Gideceğim. Burada arkadaşlar nerede demir var onu da söyleyeyim size. Şöyle kıralım biz. Şu tahtalar da biraz yavaş kırıyor. Ama en iyisi elmas. Arkadaşlar benim bu e, şey üç burcu olmadığımda e, bir izlemiştim. Yani bakmıştım bu mağara. Bu mağarada demir, kömür ve şu şeylerden var. Şu kırmızı. Bakın şurada kırmızı taşlar var. Ee, o taşlar var. Yani yaptık. Ama taş balta yapamamış mıyız ya? Hemen yapayım taş balta. Yaptık mı bakayım. Evet, tahta baltayla işimiz yok artık. Arkadaşlar bu mağarada demir, altın ve kömür var. Bir de şu söylediğim kırmızı taşlar var ya, ne restoranı gibi bir şey. Onlar var, başka bir şey yok. Bakın burada kömür var. Aşağı iniyorsunuz. Ben sakine girdiğim için arkadaşlar böyleyim. Keşke bir nerelerde ne var, hangi yerde mağara var, onu gösterebilsek bir yerden. Ama gösteremiyoruz. Bir de arkadaşlar ben satın almadığım için biraz şeyler oluyor ya. Arkadaşlar ben PlayStation'dan da çekmek istiyorum ama çekmiyorum işte. Bakın bazı kişiler bilmiyor. Bakın sadece burada ve şurada var. Bakın şu yerde de vardı. Bakın bir de şurada var. Burada da var. Bunları görmeyen bazı kişiler var. Ben de görmüyordum eskiden. Çok karanlık gösteriyordu çünkü. Bakın hala göremiyorum. Arkadaşlar acaba sesimi duyamıyorsunuzdur bence diye. O yüzden ben biraz bağırarak konuşuyorum. Arkadaşlar beni duyuyorsunuz mu?
Bakalım kaç tane demirimiz var. yirmi sekiz çok iyi. Çıkabiliriz artık yirmi sekiz. Abim de olsa aslında yaparım. Arkadaşlar bakın PlayStation'larda Minecraft oluyor bazen. Bu Minecraft deneme sürümü alanı. En kolay yöntemi e, oyuna bir dünya oluşturuyor biri. Telefondan da var da. E, biri, biri dünya oluşturuyor. Sonra öbür, öbür oyuncu dü-, te, e, şeyin kodunu açınca zaten geliyor dünyaya. İçini gördüm arkadaşlar. Çok kasıyor ya arkadaşlar, ne var? Hemen yatak yapayım. E, yaptık yatağımızı. Artık dolaşacağız arkadaşlar. Şimdi neredeyiz biz? Buradayız. Şimdi şu taraftan devam edelim. Arkadaşlar bu arada gerçek yerlerde de böyle ağaçlar var mı söyleyin. Ona göre ben de bir yorumda yazacağım. Teşekkür edeceğim söyleyene. Bir de bunlar böyle nasıl ya? Nasıl oluyor? Oyunda bize veriyor mu kabuğunu? Vermiyor. Niye ya? Bakalım şu anda neredeyiz? Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Haritamız büyüyor arkadaşlar. Nerede olduğumuzu söylüyor. Birinci turumuza gelmişiz arkadaşlar. Bir puanımız oldu bile. Burada bakın demirler çıkar. Zümrüt de var arkadaşlar. Burada bu arada. Garantisini veriyorum ama bu bu tarafta değil, başka bir yerde. Bakın burada kömür var sadece. Bu tarafta hiç demir yok. Aa arkadaşlar bakın. Gösteriyor. Hala nerede oldu? Galiba karşımda okyanus var. Aa bakın demir de var. Bir dakika arkadaşlar. Demir gösteriyor mu ya artık? Göstermiyor. Keşke gösterse ya. Ya bunun altında kömür nasıl olabilir ya? Aa bakın burada da var. Bir dakika. Ha. Kulaklığım çıktı da arkadaşlar, o yüzden şey oldu.
Ee, bence çok fazla topladık arkadaşlar ya. Bakayım kaç tane var. kırk iki. kırk iki. E, yirmi bir ile yirmi bir toplayınca arkadaşlar kırk iki ediyor galiba. yirmi yirmi kırk. bir bir daha iki o zaman evet. Aa, böyle çok güzel bir yer mi var? Aa, orası düzlük mü ama arkadaşlar? İyi de dünya, dünyada düzlük, düz dünya yoktu. Sonsuz dünyada. Şu anda suda olduğumuzu gösteriyor. Ya bu harita niye ıslanmıyor? Harita mı ıslanmıyor? İnşallah ölmem arkadaşlar. Köyde buluruz galiba. Evet, ben bir kere yaptım. Oynamıştım. Köy bulmuştum arkadaşlar. Köy bulabiliriz. Şimdi şu tarafa gitmemiz lazım. Bu tarafa gitmemişiz. Bir, bir kenarını işledik arkadaşlar. O, o taraf bitti. Bakın arkadaşlar. Bir şey söylemeyi unuttum. Tam yine dinledim. A. Abone olup like at, atmayı unutmayın. B. Abone olun. C. Hiçbirini yapmayın. Ve söylüyorum arkadaşlar. A. Abone olup like atın. Bakın arkadaşlar, abone olun ya lütfen ya. yirmi dört aboneyle kalamam ben. Arkadaşlar en büyük çocuk YouTuber'cı acaba kim? Çok merak ediyorum. E neredeyiz biz? Tamam, şu tarafa. Şuraya gideyim. Konuşmuyorum arkadaşlar. Çünkü unuttum konuşmayı. Şimdi şuradan gideceğiz. Şuradan gidelim. Ee, ay. Düzeldim. Bir şey oldu da. Aa, bakın farklı topraklar. Ama biz bu tarafa gideceğiz.
Aa bakın burada da ada var. Buradan gidebiliriz yani. Arkadaşlar bence çok iyi işliyor. Tıkır tıkır gidiyoruz her yere. Bak arkadaşlar uyumayı unutmuş. Ayın karşısında uyuduk arkadaşlar. Hemen akşam sabah oldu. Bu kadar yavaş. Yavaş olur aslında da sabah. Akşam oldu. Hemen akşam sabah oldu. Uyuyunca hemen niye sabah oluyor arkadaşlar? Bunu soruyorum yorumlara. Ha ne diyeceğinizi bakın biliyorum çünkü uyuyorsun diyorsun diyeceksiniz değil mi? Yorumlara yazın yine siz. Hiç kimse beni izlemiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Hiç kimse galiba beni izlemiyor, beni dinlemiyor. Başka işlerle uğraşıyor diye düşünüyorum. Beni izlerken başka işlerle uğraşmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu anda çok güzel gidiyoruz. Ben buraya gel gelmişim arkadaşlar. Ben buraya gelmişim. Öldüreyim şu kuzuyu da. Ee, aga ben buraları, bu, buralara hep gelmişim. Nasıl ya? Aga ben buraya gelmişim. Tamam tamam plan şöyle. Burada mağara mı var? Mağara. Burası mağara mı? Bakın şu tarafa gitmemiz lazım. Bu tarafa gelmemişiz çünkü. Aa, bir kere vurdum kırıldı arkadaşlar. Çok iyi bir özellik. Bambular ne işe yarıyor acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bambu ne işe yarıyor? Galiba arkadaşlar çekeceğimiz video bir, bir saat olacak galiba. Öyle tahmin ediyorum. Telefonumun şarjı da doksan beş. Yani iyi bence. Bir saat olsa da yetmiş yedi falan olur yani. Ha bakın burada su var. Su varmış bu. Arkadaşlar ama dünya da güzelmiş ya. Güzelmiş dünya.
Bir yer vardır inşallah, şurada gidiyorum. Aa bakın şurada da bir yer var. Oraya gidelim. Ben niye sudan gidiyorum? Oha ya, dokuz yüz dakika diyor. Ne dokuz? dokuz yüz ha otuz metre diyor. Ne alaka? dokuz yüz dokuz yüz oha. Ee, çok garipmiş ya arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim biraz. Bakalım, bakalım nasıl. Arkadaşlar dünya çok garipmiş. Şuraya gidelim şimdi. Köy var arkadaşlar burada. Onu söylüyorum. Şu tarafında köy var arkadaşlar galiba. Galiba benim tam karşımda dere var. Yani dere diyorum. Okyanus var. Böyle dünya mı olur ya? Çok merak ettim. Şu an on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Şu kenarda gösteriyor. Şöyle, şöyle gidelim, belki bir yeri buluruz. Ha ben bura, buraya gelmişim. Bak buraya gidersem ee, böyle bir yer mi vardı? Böyle bir yer bilmiyordum, o yüzden buradan gideceğim. Ha, bir dakika. Şu tarafa gideyim biraz. Arkadaşlar galiba sesimi durmuyor, duymuyorsunuz. Bağırdım şimdi. Biraz bağırıyorum. Nereye götürüyor acaba beni oyun ya? Aa yine toprak. Çok garipmiş ha arkadaşlar dünyada. Çok garip yapmışlar. Arkadaşlar duy- duymayanlara söylüyorum. De- dedim ki dünyayı çok büyük ya, çok garip yapmışlar.
Hmm. Şu taraf. Şöyle dümdüz ilerlesem. Aa, bakın şu tarafta bir yer varmış. Şöyle ilerleyelim. Böyle böyle bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Okyanus galiba. Arkadaşlar bu arada bugün ayın galiba yirmi sekizi falan. O yüzden söylüyorum. iki bin yirmi dördün yirmi sekizi arkadaşlar. Ee, yani diyorum ki arkadaşlar, benim doğum günüme on yedi gün kaldı. Doğum, e, doğum günümle ilgili bir video da çekebilirim. Ve YouTube ekleyebilirim arkadaşlar sizin için. Ama siz de doğum günümü kutlayın ha. Burası neresi? Aa, bakın şu tarafa gidersem biraz önce doğduğum yere gidiyorum. Şimdi biraz önce doğduğum yere gidiyoruz arkadaşlar. Ama bir dakika arkadaşlar. Şuraya gideyim. Şuraya hiç gitmemişim. Ama şuraya gideyim mi? yirmi dakika olmuş bile arkadaşlar. Haberim yok. yirmi dakika olmuş. Görünmüyor. Bakın şurada bir kaya var. Galiba orası doğduğumuz yer. Ne oluyor ya? Ve doğduğumuz yer. Doğduğumuz yer mi? Evet. Arkadaşlar doğduğumuz yere geldik galiba. Oğlum biz burada doğmadık. Biz burada doğmamışız ya. Çık çık çık.
Yo, burası orası. Arkadaşlar, doğduğum yere geldim sonunda. Arkadaşlar yani bir yirmi bir dakika boyunca buraları gezdik. Bakın şu tarafta bir yer varmış, oraya gitmemişim, hemen gidiyorum. Sonunda arkadaşlar biraz görünüyor. Galiba orası da okyanus. Yok değilmiş. Galiba bir okyanus atlatacağız arkadaşlar. Şöyle. Ha. Ya minicik bir suda. Sizin için arkadaşlar haritaya bakmıyorum. Sizin, sizin için buraya gidiyorum. Böyle. Şuradaki karpuzları da alayım. Şöyle bir bakalım. Şu tarafa gidece- gideceğiz. Şimdi de. Şu anda bir dibimde, yanımda bir dere var. Şurada bir dere var galiba, evet. O dere. Bu dere. Şu karşıya geçme, geçme, gitmek için. Arkadaşlar yirmi üç dakikada bunları yapabildik. Şöyle şurayı da gezinelim şöyle biraz. Biraz gezinelim. Galiba şu tarafta da bakmadığım bir yer var. Ha, bakmadığım yer burası. Yani buraya mı bakmadım ben? Arkadaşlar telefon yandı. Telefon yanıyor, sizin için video çekiyorum ben. O telefonumun şarjı doksan altı oldu ya arkadaşlar. Benim de bir canım var yani. Bir dakika, ben zaten buraya geldim. Şuraya gitmem lazım. Şuraya göz... Nereye? Ha. Şuraya... Git git git. Hadi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Tamam, bitti ya sonunda şu.
Ee, ne kadar süremiz var da? Daha altmış beş süremiz var. Hep niye beş ya? Arkadaşlar birazcık daha dolaşacağım. Ama arkadaşlar ne dolaştık be. Sadece kenarlar kaldı, kaldı ya. Bir kenarlar. Tam bu tarafa gidersem gitmediğim yere giderim. Şuradaki bir yere gitmemişim, hemen gidelim oraya. Aman şimdi bir uyuyalım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, ve hoşça kalın, görüşürüz diyorum arkadaşlar. Daha diyeceğim bir şey yok. Ve hoşça kalın, görüşürüz.